Merhaba, bugün Bayburt'un halk şairlerinden Ağlar Baba Küçük İrşadi'yi okuyacağım. Ağlar Baba 1879 yılında Bayburt merkeze bağlı Oruçbeyli Siptoros köyünde doğmuştur. Aşım mahlasında bulunan Baba bütün silsilesinde vardır. Sufi bir aileden gelen Ağlar Baba'nın şeceresine peygambere bağlayanlar varsa da bu konuda herhangi bir kaynak gösterilmemiştir. Dedelerinin Konya'dan Erzincan'a, oradan da Bayburt'a Seydi Yakup Yaylası ve Gümüşdamla köyüne, daha sonralarda Oruçbeyli köyüne yerleştirdikleri anlaşılmaktadır. Aile bu köyde ikamet etmektedir. Ağlar Baba'nın asıl adı İrşadi'dir. Küçük İrşadi diye bilinir. Ağlar Baba'nın babası Ahmet Küşadi Baba, dedesi Büyük İrşadi Baba, büyük dedesi de Selim Baba'dır. Dedesi Büyük babası Ahmet Baba ise dede ve torununun görü ünlü biri değildir. Ağlar Baba eserlerinden, şeceresinden pek az söz eder. Aşık şiirlerinde Baki Baki Baba, Ağlar Ağlar Gülmez ve Ağlar Baba şeklinde 5 mahlas kullanmış ise de asıl yaygın olan mahlası Ağlar Baba'dır. Ağlar Baba 2 defa evlenmiştir. İlk eşi Sakine Hanım'dır. Bayburt'un işgal edilmesiyle başlayan seferberlik yıllarında eşiyle birlikte Ağlar Baba Niksar'a kadar gider. Bakmakla yükümlü olduğu 17 nüfus vardır. Bayburt'tan düşman çekilmesinden sonra tekrar Bayburt'a dönerler. Ağlar Baba 4 nüfusla köyüne döner. Eşi vefat etmiştir. İkinci eşi Sona Hanım'dır. Birinci eşinden 3 evladı hayattadır. İkinci eşinden de 4 çocuğu dünyaya gelir. Erkekler Ahmet, Selim ve Halil Baba'dır. Oğlu Selim Baba 2001 yılında vefat etmiştir. Diğerleri hayattadır. Ağlar Baba'nın ikinci eşi Sona Hanım ise 1955'te vefat eder. Çocuklarından büyük oğlu Ahmet Baba ve torunu Tevhid aşıklık geleneğine devam ettirmektedirler.
Aşık Ağlar Baba 18 Temmuz 1958 tarihinde doğduğu ve hayatını geçirdiği Oruçbeyli köyünde 79 yaşında vefat eder. Ailesinden edinilen bilgilere göre ölümünden 3 ay önce hastalanmış ve görme duygusu zayıflamıştır. Ölümünden 15 gün önce bayram namazına camiye gitmek ister. Çocukları Ağlar Baba'yı camiye götürürler. 30 senedir imamlık yaptığı caminin kürsüsüne çıkar. Son vaazını verdikten sonra komşularından helallik diler. Kendi hakkını da herkese helal ettiğini söyler. Ölümünden 8 gün önce 3 oğlunun yanına çağırarak onları şu vasiyette bulunur. Komşu haklarını gözmeleri, onlara iyi geçinmeleri, çocuklarını mutlaka okutmalarını ve devletin emrine rikaye etmelerini ister. 18 Temmuz günü kuşluk vakti vefat eder. Ağlar Baba Oruçbeyli kabristanına dedesi Büyük İrşadi babanın yanına defnedilir. Mezarının başucunda doğum ve ölüm tarihleri bulunan bir mezar taşı bulunmaktadır. Türbe yapılmaması vasiyetinde bulunur. Sıradan sade bir mezara yatmaktadır. Kınamayın bizi hakkı sevenler. Ruh seste olmasa kalkıp uyanır mı? Söyle dil zebani, dil zamir şahı. Hallakis zikreden dil kananır mı? Küllü boş değildir çahrı binamız, damlasız ummandır nahri kiramız. Ruzi şeb zikreder dil zebnamız, Sübhani zikreden kul kınanır mı? Ağlar Baba'yı da pirler sardılar. Bir çarhın üstünde döner gördüler. Bu çarhı daima çevir dediler. Sormadım ki kolum çok dayanır mı?